İçimde büyümeyen güzel çocuk. Her tünelden kara çıkan trenin utandırır aklar yüzünü demişim. Bu Küşüblü Salıncak'ta.
Ağzınıza sağlık, kaleminize sağlık, yüreğinize sağlık.
Çünkü ben anıları da çok önemserim. Birçok şiirim hem doğduğum o çevrenin, o coğrafyanın da izlerini taşır.
Taşır.
Görev yaptığım yerleri de izler taşır. Ki bir şairin yani o toplumsal duyarlılığını yitirmemesi çok önemli. Çünkü gün içinde yaşıyoruz. Çok gündem sürekli değişiyor. Bir sanatçının da, bir yazarın da, bir şairin de etkilenmemesi olanaksız.
Mutlaka.
Şiire de bu şeyler birçok şey giriyor. Yani örneğin Hasan Hüseyin Korkmazgil grev olayını işte oradaki yaşadığı bir fabrikanın adını vererek bir kitap, adam tamamen kendisini o grevci işçilerin, o sendikacı işçilerin üretilen tabii.
Korkmaz. Yaşadıklarını.